Merhaba bahçe severler. Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Sebze tohumlarınızın çimlenmesi için ideal sıcaklıklar. Hadi gelin, en çok yetiştirilen 10 sebzeyle başlayalım. İlk olarak domatesler. Domatesler sıcağı sever, bu yüzden 24 ila 29 derece arası idealdir. Sırada salatalıklar var. Onlar da 21 ila 35 derece arasında çok iyi gelişirler. Havuçlar ise serin havayı tercih eder. Yaklaşık 13 ila 24 derece arası. Marul için ideal sıcaklık 15 ila 24 derece arasıdır. Biberler biraz daha sıcak sever, 21 ila 29 derece arası. Şimdi fasulyelere geçelim. Onlar da sıcağı sever, yaklaşık 21 ila 32 derece arası. Turplar serin havayı tercih eder, yaklaşık 13 ila 24 derece arası. Ispanak da serin sevenlerden, 10 ila 24 derece arasını sever. Kabak için ise 21 ila 35 derece arası idealdir. Son olarak brokoli serin havayı sever, 13 ila 24 derece arası. Unutmayın, doğru sıcaklık başarılı çimlenme için çok önemlidir. Bu yüzden tohum paketlerinizi kontrol edin ve termometrenize göz kulak olun. Herkese iyi bahçecilikler. Daha fazla ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.